60 saniyede merak edilenler. Avrupa pazarına ihracat yapıyorsan, bu gelen değişimi kaçırırsan oyunun dışında kalırsın. Peki nedir bu değişim? Avrupa Birliği, çevresel etkileri azaltmak, sürdürülebilirliği artırmak ve ürünlerin izini sürülebilir hale getirmek için yepyeni bir sistem getiriyor. Dijital ürün pasaportu. Bu sistem sayesinde bir ürünün içeriği, üretim süreci, onarılabilirliği, geri dönüştürülebilirliği tek bir dijital kimlik üzerinden takip edilebilecek. Ve bu sadece çevre için değil, ticaret için de büyük bir fırsat. Örneğin bir moda markasıysan kullandığın kumaşın menşei, karbon ayak izin ve sürdürülebilir üretim detayların entegrede yer alacak. Bu da seni Avrupa'daki alıcıların gözünde şeffaf, güvenilir ve tercih edilir yapacak. Elektronikten mobilyaya, tekstilden kimyasallara kadar birçok sektör bu dönüşümün içinde. Yani ister üretici ol, ister ihracatçı, ister tedarikçi, bu sistem senin için bir risk değil, tam tersine bir rekabet avantajı. Unutma, artık ben çevreciyim demek yetmiyor. Çevrecilik artık kurumsal bir imajdan çok daha fazlası, belgelenmeli, kanıtlanmalı. Ve DPP tam olarak bunu yapmayı sağlıyor. Şimdi sor kendine, ürünlerim bu sisteme hazır mı? Dijitalleşme ve sürdürülebilirlik stratejimi belirledim mi? Gelecek burada başlıyor.